Herkese merhaba arkadaşlar. Twitter klonumuzun 8. bölümündeyiz. Bu bölümde görünüm ayarlarındaki yazı tipi boyutu kısmını yapacağız ve bu sayede de sitenin genelinin büyüyüp küçülme durumuna bakıyor olacağız. Ayrıca görünüm ayarlarını bir de komponentlere bölmeye çalışacağım eğer vaktim kalırsa. Hazırsanız başlayalım. Videoya başlamadan önce bir duyuru geçmek istiyorum. Biliyorsunuz artık kısa videolar çekiyorum ve gereksiz konuları ders dışında ben düzenliyorum ve GitHub'da burada repomuza şöyle ders dışı başlığıyla neler yaptığımı atıyorum. Burada isterseniz benim yaptığım değişiklikleri görmek isterseniz böyle commit'in üstüne gelip nerede neleri değiştirmişim görebilirsiniz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız işte beyaz temaya geçtiğimizde vesaire bazı işte hover'lar falan unutulmuş demiştim. Onları ayarladım. Böyle ufak tefek şeyleri ders dışı olarak ben yapıyor olacağım. Meraklısı buradan commit'lerden takip edebilir. Şimdi en son görünüm ayarlarında yazı tipi boyutunda böyle kalmıştık. Bir Twitter'ımızı da açalım. Şimdi burada 5 tane font boyutu görüyoruz. Bunlar eğer şöyle kontrol edecek olursak, bakın şurada şu an font size'ım 15. Varsayılanım 15'miş. Küçüğüm 14 piksel. Muhtemelen bu da çok küçük. Yine 14 piksel. Neyi küçülttüğünü anlayamadım ben burada. Ama ben font size'ı küçülteceğim. Şu 17 piksel. Bu da 18 pikselmiş. Yani böyle bir şey tasarlamamız gerekiyor. Peki bizde şu an durum bu. Böyle yaptığımızda, hatta mavi yapalım şöyle. Bizde durum bu. Şimdi ne yapacağız? Bir kere bizim 5 tane font size belirlememiz gerekiyor. Tamam mı? Hemen geliyorum. Burada modalımın içerisinde tam olarak şurada belirleyeceğim. İsterseniz bu font size'ları da yine const'un içinde belirleyelim. Şu şekilde 14, 15, 16 bizim varsayılanımız 16 idi. Dolayısıyla orada 15'ten 17'ye geçiyordu. Bizde 16'dan 18'e geçecek. 19. İşte bir küçüğü 15, bir küçüğü 14 şeklinde olacak. Şimdi yapacağım şey şu. Font size'ı aldım. Sonra FS diyelim bunun adına. Bu FS'yi bir buton yardımıyla oluşturacağım. Şimdi öncelikle şurada şeyi inceleyelim. Bakın bu normal boyutu neymiş bunun? Şöyle baktığımızda 32 pikselmiş. Bu da aynı şekilde. İçindeki ise 12 pikselmiş. Yani o zaman buna ben V 8 diyeceğim. H8 diyeceğim. Rounded full diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim şuna. İçerisindeki elemanımıza ise şuna W3 H3 rounded full ve de BG color var color secondary diyebilirim. Hemen bakalım. Bizde de böyle gördüğünüz gibi 5 tane oluştu. Şimdi ne yapabilirim? Bir kere bu kapsayıcıya flex deyip justify between diyerek şöyle sol ilkinin solda, ikincisinin sağda kalacağı bir durum oluşturabilirdim ama gördüğünüz gibi oluşturamadım. Niye oluşturamadım lan peki? Şunlara bakıyorum. Bu da doğru mu aslında? Ha, doğruymuş, tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Buna ben flex vereceğim. Item center, justify center diyelim. Şöyle ortaladık. Ondan sonra bu arkadaşlarımızı relative top eksi ya da eksi top diyelim. Relative eksi top 5 desek. Çok oldu. 3.5 diyelim. Tam olarak ortalamış oldum. Buna yakın bir görüntü. Sadece ilk elemanın biraz daha şeyde kalmalı. Burada gördüğünüz gibi çok kısa bir mesafesi olması gerekiyor. Yani bunu first m eksi ml mesela 3 desem çok gitti. 1.5 desem böyle. Last'ta da eksi mr 1.5 desem yani okey gibi. Bakayım. 2 diyelim hadi bunlara ya. 2. Okey, tamam. Şimdi bu arkadaşlar hover olduğu zaman benim anladığım kadarıyla burada farklı bir renk var. Ama ben yine secondary'yi kullanmak durumunda kalacağım. Çünkü başka bir rengim yok şu an. Yani bunu hover olduğunda BG color var color secondary diyeceğim. Tabii bu çirkin bir görüntü oluşturuyor. Color primary diyebilirim. Color primary. Bu da böyle bir görüntü oluşturuyor. Bu color primary'nin daha opacity düşüğünü bulmam gerekiyor. O yüzden bence buna before ekleyebilirim. Before absolute, before inset 0, before rounded full diyeceğim ve de before'a hover olduğu zaman BG'si bu diyeceğim. Aynı zamanda before'un opacity'si de %30 olabilir. Hatta %10 bile olabilir galiba. Evet, buradakine yakın bir şey yakaladık gibi duruyor. Şimdi normalde benim zaten store'da font size'ım belli. Şuradan font size'ımı alabilirim. Ve burada da diyebilirim ki bak, burada şöyle bir şey var. Font size'ım aktif olan hangisi ise onun içerisindeki arkadaşımız 16 piksele çıkıyor. Yani şuradaki W3 H3 koşullu bir W3 H3. O da şu. Eğer FS benim font size'ıma eşitse bunlar W4 H4 şeklinde olmak durumunda. Font sizes değil, font size. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi büyüdü. Aynı zamanda bu arkadaşların rengi de normalde BG color Var. Color primary olacak. Ne zaman? Eğer font size'ım, yani aktif font size'ım küçükse ya da eşitse fs'e, bunlar şey renginde olacak. Mavi renginde olacak. Buna bir important vereyim bakayım. Pardon, tam tersi olacakmış. Font size küçükse ya da eşitse font size'a. Evet, şunlar gördüğünüz gibi mavi renge büründü. Şimdi bu arkadaşa bir on click ekleyeceğim. Ve bu on click'te de ne yapacağım? Set font size diye bir tane oluşturmuştum zaten. Fs'i buraya vererek font size'ımızı ayarlayacağız. Şu an font size'ım bakın burada benim kafamdan görebilir misiniz bilmiyorum ama 16 piksel. Ben buna bastım, 15 piksel oldu. Buna bastım, 14 piksel. Buna bastım, 18. Buna bastım, 19. Ve bastığım şeylerin de büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Burada tek bir ihtiyacımız var. O da şuradaki mavi arka plan. Onu da şöyle yapalım. Offset'le yapabiliriz bence. Dolayısıyla bu arkadaşa da bir class, koşullu class yazalım. Active font size diye bir class atayalım buna. Ne zaman? Fs eğer font size'a eşit ise. Yani şunun artık burada active font size diye bir şeyi var. Bunu da ne yapacağım? Şöyle bir use effect koyacağım. Tamam mı? Font size değiştiğinde gideceğim. Document query selector diyeceğim. Şunun arkadaşın offset left'ini alacağım. Hemen isterseniz şöyle bir konsola basalım. Offset left diyelim. Ne olduğuna bakalım. Şu an 450 diyor. Bana pek inandırıcı gelmedi ama. <laughs> 700. Bir şey diyeceğim. Bu neyin offset left'i lan böyle? Query selector offset left. Offset. Offset x desek. Okey. Şurada bir şeye bakmıştım ben normalde. Offset left. Aslında offset left doğru. Şeye bakalım. Active font size peki. Tamam, şimdilik offset left bu olsun. Önemli değil de. Ama mesela şuna bakabilirim. On click olduğu zaman şurada e konsola e current target ve de offset left diyebilirim sanırım. Bir bakalım. 515, 618, 720, 311. Enteresan.
Madem bunu yapamıyorum şu an. Madem böyle oluyor. Acaba bu şu sebepten dolayı mı oluyor diye düşünmüyor değilim. Bu arkadaşa div versem. Bu div'i şu flex between'i vesaire buna versem. Tamam mı? Buna relative versem ve bu absolute olsa top 0, left 0 ama top 0 değil de eksi top 3.5 olsa. Dolayısıyla şuradaki şeyleri kaldırsak şunu. Ve belki buradaki MR2'leri de kaldırabilirim. Onun yerine şey diyebilirim. Eksi mx2 desem. Şimdi şunların bir şeyine bakacağım sadece. Bir dakika. Ha, burada relative'i kaldırdım değil mi? Relative'i kaldırmamam gerekiyordu. Relative diyelim tekrardan. Şuna vurduğum zaman 128, bu 96, 64, 32, 0. Tamam, şu an offsetleri doğru. Demek ki bir tane şeyin içinde olmaları gerekiyor. Enteresan. Peki. <laughs> Buna W full diyebilirim ama bu sefer de benim MX'im doğru çalışmaz. Onu da şöyle görebilirsiniz. Yani şunu kaldırdığım zaman W full olur gerçekten de. Ya da şey diyebilirim mesela. W calculate %100 artı kaç piksel olsun? 32 piksel. Bunun 16 piksele desek. Hadi 16 piksel diyelim bir. 8 8 olabilir. Şurada da eksi left 8 piksel diyelim ki kenarları bu şekilde yaklaştırmış olalım. Şu an bir bakayım. 102 ve 0, 102, 205, 5, 307, 409. Tamam. Artık bu offset'imi kullanabilirim. Bir tane percentage mı desek, ne diyelim? Font şey progress ne diyeceğiz lan buna? <laughs> Width percent diyelim. Ya da font size percent, set font size percent, yüzdelik cinsinden vereceğiz. Ya şimdi aslında yüzdelik değil de işte. Buraya 0 diyelim başlangıçta. Sonra şunu geliyorum. Buna eşitliyorum. Buna ne zaman kullanacağız? Şimdi göreceksiniz. Şu arkadaşın içinde bir tane daha şey oluşturdum. Bu arkadaş da yine absolute, top 0, left 0, rounded full ve bunun BG'si color var. Color primary. Tamam mı? Burada sadece ben buna style width font size percent diyebilirim. Hemen bakıyorum.
Şu an bir şeyim eksik. Neyim? O da height'ım galiba. Değil mi? Evet. Height yok şu an. O zaman şuraya h full desek. Evet, bak bastığım zaman gördüğünüz gibi dolduruyor. Yani tam dolduruyor mu? Tartışmalı bir konu. Niye tam doldurmuyorsun lan? Ha, şeyden. O zaman şöyle bir şey yapalım. Tamam. En azından offset left artı 3 falan diyelim de tam doldursun. Değil mi? Bakayım. Evet. Tamam, güzel. Yani işin özü gördüğünüz gibi artık o kısmı yönetmeyi başardık. Burada bir slider olmadığı için yani tutup sürüklemeli bir şey yok. Twitter'ın kendisinde de yok arkadaşlar. Bakın şöyle. Sadece click oluyor bak. Sürüklenmiyor burada gördüğünüz gibi. Ve fark ettiğiniz gibi burada font size değiştiğinde bu sitenin genelinde değişiyor. Ama bizde şu an değişmiyor. Bunun sebepleri var tabii ki. Bunun sebeplerinin ilki şu. Ben şurada body'ye text 15 piksel demişim. Şimdi eğer buradaki yazı boyutuna göre bir şeyin değerinin değişmesini istemiyorsanız piksel cinsinden belirtin. Değişmesini istiyorsanız buradaki boyuta şeye göre boyutlandırılsın istiyorsanız rem cinsinden belirteceksiniz. Şimdi bu 15 piksel olduğu için tabii ki bu değişmiyor. Benim base font size'ım neydi? 16 pikseldi. Bak burada font size'ım 16 piksel diyorum. 16 piksele göre 15 piksel kaç rem? 0.938 remmiş. Ben bunu böyle yaptığım zaman bazı şeylerin değiştiğini göreceğiz şimdi bak. Hala görmeyeceğiz. Şundan <laughs> dolayı görmeyeceğiz. Root'umuza bir kere font size'ı vermedik. Var. Şurada font size'ımı da vermem gerekiyordu. Şimdi hop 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 hop. Gördüğünüz gibi kendi içinde bazı şeyler büyüyor. Ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Twitter'da her şey büyümüyor. Örnek vermek gerekirse bakın burası 45 piksel, tamam mı? En büyükte de burası 45 piksel. En küçükte de burası 45 piksel. Bizdekine bakalım. Orası. Ha. Ha bak bazen mesela şöyle geride kalıyor, gördünüz mü? Onu engellemek adına da bence burayı bir set timeout'un içerisinde 1 milisaniye sonra bunu çalıştırırsa muhtemelen öyle bir problemi yaşamayacağız artık diye tahmin ediyorum. Evet. Güzel. Şimdi bakın en büyük de bizimki 47,5 oldu. Normalde 40 pikseldi ve burada da 35'e düştü. Demek ki neymiş? Ben örnek vermek gerekirse buradaki renklerin ayarlarını değiştirmek istemiyorsam bu arkadaşlara elle 40 piksel yazabilirim. Ben bunu 40 piksel yazdığım zaman Hiçbir şekilde bunun boyutu şeyde değişmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde değişmiyor. Bende de şu an değişmiyor. Şimdi şuradaki arkadaşlarımızın boyutları değişiyor. Bakın normalde bu arkadaşın font size'ı neydi? Varsayılandayken, şuradayken. Hemen bakıyorum. Benim için 16 piksel ya bu. Font size 13 pikselde. Şimdi geldim 13 piksel, 16 pikseldeki rem karşılığı buymuş. Geliyorum şuradaki AA, neredesin lan o AA? Şu. Buraya bu rem diyorum. Tamam mı? Ve diğer arkadaşımız da 20 pikseldi. Geldim 20 yazdım. 1.25 rem'e denkmiş. Onu da böyle yazdım. Artık ben bunu yaptığım zaman bunlar da büyüyor ya da bunlar da küçülüyor arkadaşlar güzel bir şekilde. Burada küçülmeyen şey, büyümeyen şeylerden bir tanesi ne? Bir dakika lan, ben kendiminkine bakmıyormuşum ki. <laughs> Dur, kafam karıştı. <laughs> Şimdi burada en azından şunların büyüdüğünü görüyoruz artık bak. Gördünüz mü? Aynı boyutlardalar. Bunlar küçük olarak da yine aynı boyutlardalar. Şimdi büyüttüm. Burada da büyüttüm. Bu Twitter'ın kendisi, bu bizimki. Bizde bazı gariplikler var fark ettiğiniz gibi. Mesela şuradaki font size'lar değişmiyor. Hemen bakıyorum. Bir kere text 15 piksel varmış. Bunu kaldırdım. Kendi içinde bu görünümü aldı. Hemen geliyorum. Şuradaki text 15 pikseli kaldırıyorum. Yine bunlar da doğru bir şekilde büyüdü. Ayrıca şuradaki kısım var. Bu ayarlar 18 pikselmiş şu an. Normalde kaçtı? 15 pikseldi bunlar. Yani demek ki ben şuradaki 15 piksel aslında benim için 16 piksel. Yani şöyle orada 15 piksel ama ben normalde 15 piksel şu 0.938 rem olması gerekiyor. Yani geldim buraya, senin RAM'in bu kardeşim dedim. Dolayısıyla en büyüğündeki görünümü doğru oldu. Buradaki arkadaşımıza bakalım. 23 pikselmiş. Bunun computed value'suna bakıyorum ama font size'ı gerçekten ne? Rem cinsinden verilmiş mi bunun font size'ı? Font size, font size. Yani 23 piksel deniyor. Şu an font size'ı computed'dan bakacağız illa. 18. Bir dakika lan, burası için konuşuyorum. 25, 25, 15. Peki normal varsayılanında 23 pikselmiş. Dolayısıyla 23 piksellik RAM'i alacağım burada da. Görünümü özelleştir kısmı şöyle olacak. Ve en büyüğünde bu şekilde gözükecek. Güzel. Mesela şuradaki arkadaşlarımıza bakalım. 62'ymiş. Benim kaç şu an? 76 oldu. Bunlar da gördüğünüz gibi hiçbir zaman büyüyüp küçülmüyormuş. Dolayısıyla mesela bu tarz ufak tefek şeyleri de yapabiliriz. Hemen bunu da yapalım.
Geldim şöyle. Arka plan kısmımıza. Evet. Lan. <laughs> Şurada H16 piksel. Yani 40, 44, 48, 52, 60 piksel. 60 piksel değil mi bunlar? 64'müş pardon. Peki şuraya geldim. H64 piksel dedim. Niye 64 bilmiyorum ama normalde 62 olması gerekmiyor mu? O zaman 62 piksel diyorum. Başka bir şey var mı? Padding right, padding left'ler oynayabilir gibi duruyor. Ama önce sadece şunları değiştirelim ve işin çalışıp çalışmadığına bakalım. Buradaki şu şeylerim de hiçbir zaman değişmiyor. Şunlar arkadaşlar. Dolayısıyla benim burada H10 yerine H40 piksel 40 piksel şeklinde yazmam gerekiyor. Başka bir şeyleri değiştirmeme gerek var mı? Bakacağız. Varsayılan. Şimdi bir büyüteyim. Bak bu böyle kaldı. Gördünüz mü? Şunlar büyümedi en azından. Ya da şunlar büyüdü mü lan? Dur bakayım. 62. Şu kaç? 40 40 kaldı. 40'ın içerisindeki şu. 20 pikselliler büyüdü. 20 piksel. Border 2. Buraya 2 piksel diyelim. Evet, bu büyümedi. Tamam. Bir de burada font size'ımız büyüyor. Şu varsayılan font size'ı büyüyor. Normal şartlarda kaçtı abi bunun font size'ı? Büyüyor muymuş gerçi bunun font size'ı? Ha, tam büyüyormuş. Font size hariç diğerleri büyümüyor sadece. Şimdi bunun aynılarını bir uygulayayım. Hiç vaktinizi çalmayayım. Evet, şu an uyguladım ve font size'ları hariç diğerleri büyümüyor. Mesela şurada ışıklar kapalı kısmımız var ya. Bunu bir divin içerisine alsam. Bir arkadaş truncate diye bir şey var demişti. Evet, gördüğünüz gibi o overflow hidden, white space no wrap ve de text overflow ellipsis'in birleşimiymiş. Böylelikle taşanı gizlemiş oluruz. Bunun aynılarını bence şuralara da koysak daha hoş olacak. Şimdi artık şeyle ilgili işimiz bitti. Sadece burada bitti kısmımız var ya. Bitti bitti. Şurası. PT 4 desem şöyle. Evet, aşağı yukarı bence şey olarak da görünüm olarak da benzer oldular. Güzel. Şunu da şöyle koyalım. Aynen öyle. Bizim ışıklar kapalı ve loş sol tarafta duruyor. Çok da önemli değil bence. Bakayım. Yani bunu normalde şöyle yapabilirim. Mesela loşu geldim. Flex 1 text center diyebilirim. Mesela şöyle durdurabilirim ama PR2 derim bir de. Daha şeyde dursun diye. Ya da PR4 mü demem lazım?
Yani istersem bunları koyabilirim. Mesela buna da bir koyayım. Bakayım patlıyor mu? En azından görmüş oluruz. Işıklar kapalı. Bu boyutta benim gözükmüyor ne yazık ki. Yani anca şu boyutta mı gözükecek? Ya da şu boyutta falan gözüküyor olması lazım. Buna böyle yapmaya gerek yok o yüzden. Boş ver. <laughs> Değmez. Şunu geri alıyorum. Heh. Böylelikle görünüm ayarlarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Elbette burada şunu yapacağım ben dersten sonra. Bazı yerler büyümemesi gerekiyor. Bazı yerlerin ise büyümesi gerekiyor. Şimdi genel olarak baktığımızda mesela yeni özellikler kısmımız büyümemiş. Türkiye tarihindeki gündemde veya işte şuradaki tagler ya da işte şeyler büyümemiş. Daha fazla göster büyümemiş. Ne bileyim buradaki arkadaşlar büyümemiş. Butonlar doğru bir şekilde büyümüş. Bunlar doğru bir şekilde büyümüş. Footer'dakiler büyümemiş. Şunlar büyümemiş gördüğünüz gibi. Bunun muhtemelen içindekiler de büyüyecek. Aynen bunlar da büyümemiş. Sonra şurada daha fazla gösterde bak bizde şunlar büyümüş. Buradaki font şeyler büyümemiş sadece gördüğünüz gibi. Ne denir? İkonlar büyümemiş. Bunları yapacağım. Ve buradaki height'lar büyümüş. İşte bunun içerisindeki muhtemelen bunun içerisindekiler de büyümüş. Evet, bunları yapacağım. Bunları ders dışında yapacağım. Bir sonraki bölümde yine size commit'i göstereceğim. Ayrıca commit'ler zaten ilgili dersin içinde bulunacak. Yani bu dersten sonra yapacağım bir sonraki ders videosunun yorumunun altında sabitlenmiş bir şekilde duruyor olacak. Merak ederseniz ben nereleri değiştirdim bunları yapmak için diye orayı takip edebilirsiniz. Bu çok tekrar eden bir şey olduğu için tekrar eden şeyi izletmemeye karar verdik ya. O yüzden de başıma çok böyle bir şey gelmediği sürece, farklı bir değişiklik yapmak zorunda kalmadığım sürece sizleri zaten bilgilendiririm. Eğer öyle bir köklü bir değişiklik yapmak durumunda kalırsam, hatta yapmam muhtemelen onu derse bırakırım ama işte ufak tefek şeyleri değiştireceksin sürekli. Şu an yapıyı kurduk. Ben font kısımlarını ayarlıyor olacağım. Dolayısıyla sizin buna bakmanıza çok da ihtiyaç yok gibi. Peki bugünlük de benden bu kadar olsun. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.